Günaydın arkadaşlar. Bugün sizler için e, mayalı taplama yapıyorum. Şöyle tavada da çok güzel oluyor. Şöyle bezelerimi açtım. Şu şekilde. Burada pişiriyorum. En son bittikten sonra tereyağı süreceğim. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ve ikinci bezemize geçtik. Şu şekilde tavaya attık. Böyle ara ara şu şekilde altını kontrol ediyoruz. Pişmişse çeviriyoruz. İkinci bezemiz de pişti. Üçüncüsüne geçiyoruz. Şunu çıkarıyoruz. Ve üçüncü bezemiz de pişti. Şu an tereyağı sürüyoruz bu şekilde üstüne. Böyle daha yumuşak oluyor böyle. Yağ az oluyor. Fazla yağ çekmemiş oluyor. Sadece bir tanesini yapacağım. Diğer ikisini yapmayacağım. Bunu size göstermek amaçlı yapıyorum. Şöyle tavan altını kapatın. İçeri duman girmesin. Ben kapatmayı unutmuşum. Biraz duman oldu. Şu şekilde afiyet olsun.